İş Bankası emekli promosyon ödemeleri ne kadar, kaç Türk lirası? İş Bankası ne kadar emekli promosyonu veriyor? Emekli maaşı banka promosyonu ödemeleri 14 milyon emeklinin gündeminde yer alıyor. Ek gelir elde etmek isteyen Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri, en yüksek emekli promosyonu veren bankaları araştırıyor. Bankaların müşteri çekme yarışı sürerken, İş Bankası emekli promosyon ödeme ücreti araştırılıyor. İşte, İş Bankası emekli promosyonu ödeme ücreti ve başvuru şartları. En yüksek emekli promosyonu veren bankalar listesi, en çok araştırılan konular arasında yer alıyor. Temmuz ayında uygulanan %42,35 oranındaki emekli zammının ardından emekli promosyonu ödemeleri gündeme geldi. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için promosyon ücretleri 8.000 TL'yi aşarken, İş Bankası emekli promosyonu ödeme ücreti ve başvuru şartları araştırmaları hız kazandı. İşte, İş Bankası emekli promosyon ödemeleri. İş Bankası maaşını 27 Haziran, 30 Eylül 2022 tarihleri arasında İş Bankası'na taşıyan SGK emeklileri, Emekli Sandığı, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur, 5000 TL'ye varan promosyon ödemesinden yararlanıyor. 1500 TL'den düşük, 1500 Türk Lirası hariç, maaşlar için 3500 Türk Lirası. 1500, 2500 Türk Lirası arası, 2500 Türk Lirası hariç, maaşlar için 4250 Türk Lirası. 2500 Türk Lirası ve üzerinde maaşlar için 5000 Türk Lirası ödeme yapılır. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.